Bu ne abi? 25 dakikadır oyun arıyor. Buldu ve 3 saniye sonra dodge'landı. Kafayı yemiyor mu böyle? Ya alıştım çünkü NA'da oynadığım hesabım Challenger 1900 puan olduğu için onda normal olarak geç buluyor oyunları. O yüzden alıştım. Ama saçmalık yani bu. Bunu kim tasarladıysa bu algoritmaya mıdır, düşünceyi mi bilmiyorum abi. Nasıl iyi bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ne yapacağız abi şimdi bu oyunda? Lucian Nami var. Ne oluyor lan? Ha, Sylas beni bağlıyor.
Like Bandle City. It sucks too.
Güzel, ölmediğimiz iyi oldu. Şimdi botta Ignite'lı Gangplank oynuyor adam. Ama pardon, topta Ignite'lı Gangplank var. Botta da bu Kalista Sett var. Ben hangi taraf? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Okey. Sett trolladı. Sylas kill ile başladı. Gayet worth. Bota hemen yardıma gitmem lazım bu arada. Çünkü yardım etmezsem Kalista ve Sett bu lane'i yener. Bot is doomed yazıyor bak adam dakika birden. Hemen bu adam mute'u koyalım. IQ'su tek haneli. What? Burası wardlu ya. Görüyorlar beni. Bunu alacağım. Tamam, farm yapın. Bir şey dönmüyor zaten lane'de. Kill'le başlayıp nasıl öldüm peki o adama? Ekstra Doran'ım var ve level 3'te ve eksi ölüyorsun. İnsanın utanması olur.
I was uprooting towns when your elders were crawling.
Bu 3'e 3'ü kaybederiz bu arada. Volibear aşırı güçlü ve Sett de. Bu ev pushlamalarına yardım etmek istiyorum sadece de.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Enemy killing spree.
Baya kötü adam. Volibear pingliyor ya bir de. Shield'ı var. Ya ping atıyor. Mesela bu adamı direkt banlama gücüm olsa oyundan silerim. Adamın bu oyunu oynaması hiç kimseye katkıda bulunmuyor. Bir karşı takıma katkıda bulunuyor. Takımda istemeyeceğin tip direkt.
Ally has been slain.
Kazanan lane'im yok maalesef.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy rampage.
Oyna oğlum burayı. Volibear'ın hiçbir şey yok. Vallahi kazanan lane yok. Hem W falan kullanıyor ya. Nasıl olabilir abi bu? Dive'layalım ya. Gel lan gel.
You have been slain.
Zekalı o. Oyun isteyin direkt kaçıyor ya böyle adamlarla oynayınca.
You have been slain.
Keser ya.
Down.
Flash'ı var.
An enemy has been slain.
Nice. O da öldü.
An ally has been slain.
Niye flash atmıyor ki? At dash, at dash. Lucian. Alo.
An enemy has been slain.
Lucian fazla kötü bu oyunda ama ya. 3 tane kaybeden lane'le oyun oynanmıyor ki.
Down.
Kes burayı kes. Kesemeyiz. Q'm yok ya. Ne yapıyor bu adamlar ya?
Destroyed a turret.
Nope.
Don't even think about it.
Enemy rampage.
Tek yedim abi.
I wouldn't do that.
Adamın 8 kill'i var. Ah. Yapacak bir şey yok bu oyuna ya. Benim direkt oyuna girdiğim gibi herkese mute all atmam lazım. Bu Sylas'ın bu kadar aptal olduğunu bilmesem şu an adam beynimde kanıtlı ve vücudum taşımama izin vermiyor bu adamı. Ne demek istediğimi anlayabildiniz mi? Adamın bana yazdıklarını veya pinglerini görmesem büyük ihtimalle oynamaya devam ediyorum normal bir şekilde. Şu anda oynamaya devam ediyorum ama
An enemy has been slain.
Bring it down a notch.
Onslaught. Double kill.
alalım. Adam direkt mentalimi yok etti ya.
An ally has been slain.
Gel, nereye gidiyor?
Killing spree.
Gel bakayım. Bu adamlara gidelim. Ne yapıyorlar? Arkamızdan geliyorlar ha.
Your turret has been destroyed.
Tamam, Vex ulti kaçırdı. Burayı oynarız.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Enemy double kill. Rampage.
One less person to
Double kill.
Nice.
Ace.
Öldü.
An enemy has been slain. Double kill. Dominating.
Vex geliyor.
An ally has been slain.
Vex nerede emin değilim. Belki topa gitmiştir. Bak mesela Lucian'da bot lane is doomed yazdı oyunun başına. Direkt mute'ladım. Ondan sonra flame attıysa bile görmedim. Adam benim gözümde şu an okey yani. Ama mute atmayıp yazdıklarının devamını görseydim büyük ihtimal bu oyunu kazanmamız imkansızdı. Çünkü böyle boş yere flame yapan insanların veya oyunda kötü oynayıp toksik oynayan insanlar böyle şeyler yazınca adamların ne kadar salak olduklarını düşünmeden oynayamıyorum oyunu.
Burada satıyorlar bence oyunu ama dikkat edelim. O kadar kolay olmayabilir. Burada bir şeyler yapmak. Okay.
Down.
Tamam, ölme ölme.
An ally has been slain. Shut down.
İyi bro, iyi.
Shut.
<laughs>
An enemy has been slain. Legendary.
Hadi neşe alalım. Havada yakaladım adamı kulağından ya. Smite'ım yok ha. Gangplank çalmasın. Ha, ultiye attı.
Legendary.
Volibear burada lan, ses kastık.
An ally has been slain.
Ultimi bu adama atmak istemiyorum ya.
Your team has destroyed a turret.
Q'yu da kaçırdık, kesemedik adamı ama olsun.
Your turret has been destroyed.
Bring it down a notch.
Legendary. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Legendary. Ally has been slain.
Sylas ölmüş ki ya, bana yardım edecek kimse kalmamış burada. Ölmedik ama olsun. Aa, flash'ımı harcadım ya. Ölmeyeyim ben burada.
Ne oluyor lan? Tipi ne? İyi bu iyi.
An enemy has been slain.
Ah be.
An ally has been slain. Ace. An ally has been slain.
İyi, bunu da kazandık. Güzel.
Destroyed a turret.
Volibear geldi.
Your team has destroyed a turret.
Gelin lan savaşalım. GG.